Herkese merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ister çay sofralarınız için ister kahvaltı sofralarınız için kolayca hazırlayabileceğiniz çok pratik ve lezzetli peynirli çörek tarifimi paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yoğurma kabının içerisine bir yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ve bir su bardağı yoğurdu alalım. Üzerine bir adet yumurta, ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Yeteri kadar tuz ekleyip karıştıralım. Unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Öncelikle iki su bardağı un ekleyelim. Üzerine bir paket kabartma tozu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda iki buçuk su bardağı artı bir yemek kaşığı un ekledim. Siz de lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumuz toparlanana dek yoğurmamız yeterli. Bakın videoda gördüğünüz gibi hafifçe ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Dikdörtgen borcamı yaklaşık bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlayalım her tarafını. Ve üzerine hazırlamış olduğumuz hamuru elimizi sıvı yağla yağlayarak üzerine bastırarak açalım. Bu kadar kolay bir şekilde açılıyor. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz ama bu şekilde çok daha pratik oluyor. İç harcı için ayrı bir tabağın içerisine yaklaşık yüz gram kadar yağlı beyaz peyniri ezelim. Üzerine yüz gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri, iki adet orta boy kabukları soyulup küp küp doğranmış domates, bir adet küçük boy küçük küçük doğranmış kuru soğan, iki üç adet küçük küçük doğranmış sivri biber ve birkaç dal ince kıyılmış maydanoz ekleyelim. Benim kabım küçük geldiği için büyük boy bir kaba aktardım malzememi. Üzerine üç dolu yemek kaşığı yoğurt ekleyelim ve bir çay kaşığı kadar karabiber ekleyip karıştıralım. Tuz eklemiyorum peynirler tuzlu olduğu için. Siz peyniriniz tuzsuzsa tuz ekleyebilirsiniz. Harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra daha önce hazırlamış olduğumuz hamurun üzerine alalım. Üzerine eşit şekilde yayalım. Ben susam ve çörek otu ile üzerini bu şekilde süslemek istedim.
Daha sonra yüz yetmiş beş derecelik ısınmış fırında orta gözün bir alt rafına olacak şekilde yerleştirelim. Üzeri hafifçe kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişirelim. Ve çöreğimizin altı ve üzeri güzelce kızardı. Servis için hazır. Bakın gördüğünüz gibi hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.